Öncelikle herkese iyi yolculuklar diliyoruz. Şu an Kapıkule'nin çıkışındayız. Kapıkule'den Avusturya Viyana'ya seyahat gerçekleştireceğiz. Bulgaristan, Sırbistan, Macaristan ve Avusturya. Evet. Bulgaristan Kaptan Androva sınır kapısına birazdan giriş yapacağız. Evet, bilindiği gibi Bulgaristan'da yirmi dört saat araçlarınızın farlarını açık tutmak zorundasınız. Bulgaristan'a giriş yaptıktan sonra otoyol vinyetini almayı unutmayınız. Almadığınız takdirde ceza işlemlerine maruz kalabilirsiniz. Bulgaristan'a hoş geldin ücret olarak dezenfekte parası alıyorlar üç euro girişte. Evet, onu da ödüyoruz. Bulgaristan'da arka koltukta seyahat edecek kişiler emniyet kemerini takma zorunluluğu vardır. Herhangi bir acil durumlarda ekranlarda da veriyoruz. Polis imdat numarası yüz altmış altı veya Sofya Büyükelçiliği numarası da ekranlarımızda geçiyor. Bulgaristan'da otobanlarda yüz kırk kilometre hız yapabiliyoruz. Otoyollarda doksan kilometre, yerleşim bölgelerinde elli kilometre. Hız kurallarına uyalım. on levadan başlıyor cezalar. Evet, şimdi Bulgaristan Kaptan Androva sınır kapısında beklemekteyiz. Şimdi yolumuza çıktık. Allah izin verirse Viyana'ya doğru seyahat edeceğiz. Evet, birkaç kilometre Sofya tabelasını görmüyoruz. Bu yolda devam ediyoruz birkaç kilometre. Yaklaşık yüz on iki veya yüz on üç kilometre bu yolda takip ediyoruz. A bir otobanına çıkacağız, Sofya yoluna. Evet, birazdan tabela karşımıza çıkacak zaten. Evet, Sofya tabelası karşımıza çıktı ve Sofya istikametini takip ediyoruz.
Evet, bu yolda daha demin söylemiş olduğum gibi yüz on iki yüz on üç kilometre dümdüz takip ediyoruz. Sofya tabelasından vazgeçmiyoruz arkadaşlar. Evet, Sofya tabelasını takip ederek gidiyoruz dümdüz. yüz on üç kilometre falan. Evet, zaten birkaç kilometre sonra Shell Petrol çıkacak karşımıza. Evet, şu an Shell Petrol'dayız. Ve otoyol vinyetimizi alıyoruz. Aldıktan sonra Bulgaristan'da camımızın sağ üst köşesine yapıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi K üç olanlar Bulgaristan'ın vinyetesi. Evet, tekrar yolumuza devam ediyoruz.
Yol ayrımı var. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Önemli noktalardan bir tanesi. iki yüz seksen dördüncü kilometre civarında Belgrad yol ayrımı var. Evet, buna dikkat etmemiz gerekiyor özellikle. Evet, görmüş olduğunuz gibi yol ayrımı var. Kalotina, Belgrad, Sofya direkt. Ama biz sağa döneceğiz. Tabelalarda görmüş olduğunuz gibi Belgrad yol ayrımı kaçırmıyoruz. Evet, sekiz numaralı yola ayrılacağız. Kalotina. Zaten bizim gideceğimiz yer Kalotina sınır kapısı. Kalotina'dan sonra Sırbistan. Görmüş olduğunuz gibi sağ tarafa dönüyoruz. Gene levhaları takip ederekten Kalotina tabelasını. Evet, artık Kalotina tabelalarını takip ederekten sınır kapısına ulaşıyoruz. Evet, hız kurallarına uyalım. Evet, Kalotina dümdüz Bulgarca yazılmış. Evet, dümdüz bu istikamette seyahatimizi gerçekleştiriyoruz.
Evet, aracımız şu an iki yüz doksan ikinci kilometrede ve tekrar Kalotina'ya çıkış verdi. Evet. İkinci çıkıştan sağa dönüyoruz Kalotina için. Evet. Tabelalara dikkat edelim seyahat esnasında. Kaçırmayalım dönüşleri. Evet, ikinci çıkıştan sağa döneceğiz. Evet, birinci çıkışı görüyorsunuz. Birinci çıkıştan değil, ikinci çıkıştan sağa döneceğiz. Kalotina. Tabelalarını takip ettikten sonra zaten Bulgaristan'dan çıkacağız. Evet, görmüş olduğunuz Kalotina. Evet, buradan sağa dönüyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi Belgrad Kalotina direkt verdi. Evet. Ve şu an tekrar sağa döneceğiz. Kalotina tekrar sağa verdi. Polis kontrolü fazla yok ama gene de arka koltukta seyahat edecekler. Emniyetiniz için emniyet kemerlerimizi takalım. Herhangi bir durumda Sofya Büyükelçiliği numarası ekranlarda geçiyor. İlk yardım numarası Bulgaristan'da yüz elli. Herhangi bir durumda arayabilirsiniz. Evet, biz Haziran ayında geldik. Yollar gayet boştu. Evet, görmüş olduğunuz gibi Kalotina. Dümdüz devam ediyoruz.
Evet sevgili yolcularımız, şu an üç yüz onuncu kilometrede aracımız. Yine Kalotina istikametini takip ediyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi Kalotina istikametinde gidiyoruz. Birazdan sekiz numaralı yola çıkacağız. Yaklaşık elli elli beş kilometre sekiz numaralı yolda gümrük kapısına ulaşacağız. Evet. Hız sınırlarına uyalım her yerde. Polis kontrolleri yok ama yine de biz hız sınırlarına uymakta fayda vardır diyoruz. Evet, Kalotina sınır kapısına elli iki kilometre yolumuz kaldı. Şu an aracımız üç yüz on beşinci kilometrede Kalotina istikametini takip ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tekrar yol ayrımı var ve Belgrad. Evet, yolun sağından gidiyoruz. Tekrar ileride tekrar yolun sağından devam edeceğiz. üç yüz on beşinci kilometrede şu an aracımız. Bulgaristan'da tek yapmamız gereken tabelaları takip etmemiz. E seksen üzerinden. Girdiğimiz zaman zaten söylemiş olduğum gibi yüz on iki yüz on üç kilometre devam ediyoruz. Ondan sonra Sofya A bir otobanına çıkıyoruz. Ve Sofya A bir otobanında zaten Kalotina levhalarını göreceğiz ve Kalotina'yı takip ederekten gidiyoruz.
Daha fazla video için Utkan T V sayfalarımızı takip edebilirsiniz. Şu an aracımız üç yüz on altıncı kilometrede. Kalotina levhasını takip ediyoruz. Hız kurallarına uyalım. Evet, şu an Kalotina yoluna çıktık. Yaklaşık kırk yedi kilometremiz kaldı. Özellikle bu yolda dikkat edelim. Bu yolda radar sık sık karşılaşabilirsiniz. Kalotina sınır kapısına otuz altı kilometremiz kaldı. sekiz numaralı yoldan devam ediyoruz. Evet Sıla yolcular, görmüş olduğunuz gibi Bulgaristan'a çok rahat bir yolculuk gerçekleştirdik. Bazı sanal ortamlarda Bulgaristan'da soyulma, çeteler ve benzeri haberler dolaşıyor. Bunların çoğu yalan haberler, sayfa reytingi için yapılan haberler. Şu an yol güvenliğinde herhangi bir endişe edilecek bir durum yok. Zaten hep otobandan geliyoruz. Yaklaşık bir kırk beş elli kilometre sadece sekiz numaralı yoldan devam ediyoruz. Yolda kalabalık zaten.
Evet. Birazdan zaten Kalotina sınır kapısına ulaşacağız. Yaklaştık. Evet, buralarda radara dikkat ediyoruz. Polis kontrolleri devamlı bu yollarda oluyor. Dikkat edelim. Evet, şu an Kalotina'ya girmiş bulunmaktayız. Evet, birazdan sınır kapısına giriş yapacağız. Karşı taraftan gelecekler görmüş olduğunuz gibi sol taraftaki Shell'den vignetlerinizi alabilirsiniz. Sol tarafta yine vigneti satan bürolar var. Veya karşı taraftan gelecekler sınır kapısına girdikten sonra vignet büroları var. Buradan almak isteyenler vignetlerini buradan alabilir. Tabii ki burada vignette fiyatları daha uygun. Evet. Eğer orada almayı unutursanız çıkışta da vignette var. İleride sağda Shell Petrol'dan da vignetlerinizi alabilirsiniz. Bulgaristan'a giriş yapanlar. Tabii biz çıkış yaptık. Avusturya'ya doğru yolculuğumuz devam edecek.
Evet, Bulgaristan Karotina sınır kapısına girdik şu an. Gümrüğe doğru ilerliyoruz. Evet, daha demin söylediğim gibi Bulgaristan yolculuğunda herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmayacağınızı umuyoruz. Sizler de gördünüz. Yolculuk boyunca rahat bir yolculuk yaptık. Bulgaristan'a girdiğiniz zaman vignettelerinizi unutmayın. Arabanızın ön sağ camına yapıştırıyorsunuz vignettelerinizi. Evet. Herkese hayırlı yolculuklar dileriz. Videoların devamını izlemek isterseniz sanal ortamdan Facebook, Twitter, YouTube hesaplarından Utkan T V sayfasını beğenebilirsiniz. Herkese hayırlı yolculuklar dileriz. Teşekkür ederim.
Utkan Film Prodüksiyon.